Salgın günlerinde virüsü alt edebilmenin yolu güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olmaktan geçiyor. Bunun için de bağırsak florası kilit önem taşıyor. Uzmanlar probiyotik ve prebiyotik açıdan zengin bir beslenme öneriyorlar. Ev yapımı yoğurt, kefir işte bu gruba giriyor. Bir de turşu. Turşu tüketimi son bir haftada en az 5 kat arttı. Arkadaşlarımız da sizin için ev yapımı probiyotik turşu nasıl hazırlanır onu araştırdılar. İşte mucize tarif.
Ben en çok bağışıklığıma önem veriyorum. Maske ve eldivenler benim için ikinci sırada. Bu probiyotik içeren turşu gibi yiyecekler tüketiyorum.
Probiyotik turşu almaya geldik. Bu sıralar sadece bunlarla besleniyoruz.
Ev yapımı turşuları özellikle öneriyoruz. Önemli olan burada bağırsak florasındaki çeşitliliği artırabilmek.
Bağışıklığı güçlendirmek için turşu önemli. Peki ama bir turşunun probiyotik olması için nelere dikkat etmek gerekiyor? Efendim şimdi herkes turşu yapıyor ama probiyotik turşu nasıl yapılıyor?
Aslında tamamen geleneksel yöntemlerle yapılan turşu probiyotik bir turşu oluyor. Nedir geleneksel yöntemler? Yalnızca kaya tuzu ve lahana, bir de içme suyu kullanıyoruz. Özellikle lahana, çünkü içerisinde probiyotiklerin üremesi açısından son derece değerli bir sebze. 100 gramında tam 6,5 milyon probiyotik bakteri olan bir turşu tarif vereceğim size. Yeşil yaprakları kullanmayacağız. Burada bir içme suyumuz var. İçerisine elma sirkesi, sentetik asit içermeyen, pastörize edilmeyen organik bir sirke olması çok önemli. Lahanaları doğradım. Sirkemizden eklediğimiz suyun içerisinde yalnızca 5 dakika bekletiyorum. Herhangi bir cam kavanoz olması çok önemli burada. Plastik asla kullanmıyoruz.
Turşu tariflerinde işte bu aşamadan sonra devreye limon, sarımsak, nohut gibi malzemeler girer.
Evet, bunun içerisinde nohut, sirke, limon tuzu, limon, hiçbir asitli şey yok. Yalnızca kaya tuzu var ve bir önceki yaptığımız probiyotik turşumuzun suyundan 1 litre için şöyle yaklaşık 3 yemek kaşığı probiyotik turşu suyumuzdan koyuyorum. Eğer probiyotik turşu suyumuz yoksa yine bu şekilde kuracaklar ama bu biraz daha turşumuzun probiyotik olması için garanti sağlıyor. Salamura suyunu hazırlamaya sıra geldi. Bunun için 1 litrelik suyumuz var. İçme suyu kullanacağız mutlaka, çeşme suyu değil. Öğütülmüş kaya tuzu kullanıyorum. Yaklaşık 3 yemek kaşığı kaya tuzumuzu eritiyorum. Turşumuzun üzerini kapatacak şekilde dolduracağım. Şimdi yapacağımız şey turşumuzun ağzını sıkıca kapatmak. Yaklaşık 20 gün sonra yemeğe hazır hale gelecek. Çok lezzetli, son derece gurme ve canlı probiyotikler içeren leziz bir turşular olacak. Bağışıklık sistemini güçlendirmesi de zaten cabası.